Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde Honda e, çim biçme traktörümüzün avare e, kasnağı var. Hareket e, kayışının kasnağı. E, onu değiştireceğiz. Sorunumuz ne? Sorunumuz, ben dün çim biçerken arkadaşlar e, kayış yerinden atıyor ve kayış buraya sürtmeye başlıyor arkadaşlar. Sürtüyor, sürtüyor, sürtüyor. Tamamen bunu eritiyor. Dolayısıyla bakın e, sadece elimizde rulman ve e, şöyle bir parça kaldı. E, yani adamlar bu arada bunu e, metalden yapmadıkları için eriyip gitmiş. Tamam, elbette kayış atmış, fark etmedik vesaire ama e, bu da gerçekten oyuncak gibi olmuş. Bence olmamış dostlar. Hadi gelin yerine takalım. Bu arada parçamızın fiyatı yüz yirmi lira olarak söylediler. E, şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın şunu şöyle ve geçeceği yerde tam da şu kısım arkadaşlar. Şu yapalım.
Ya o herkes
Altının burcunu koymadan e, bunu yerine takmıyoruz. Altının burcunu şöyle koydum ve e, kasnağımı yerine bu şekilde yerleştirdim. Altının somununu da şimdi arkadaşlar e, kasnağımızın güzel vidasını sıktık. Lakin e, kayışı yerine taktıktan sonra e, kayış deforme olduğu için bu sistem e, kayışı böyle ters çeviriyor. E, şimdi kayışı yenilemeye karar verdik. Lakin kayışı yenilerken benim tavsiyem mutlaka kayışın yönünü görün. Bir fotoğrafını çekin, bir videosunu çekin. Bakın kalış, kayışın e, çalışma sistemi bu şekilde. Şöyle e, sağ taraftan görünümü bu şekilde. Sol taraftan çok fazla bir şey gözükmüyor ama şöyle arkadaşlar sistemi e, mantığını kavrayın diye e, size açılarını gösterdim. Şimdi bunu güzel bir sökelim bakalım. Elimizdeki kayışları buna uydurabilecek miyiz? Ha bu arada sistemin bir adet bıçak, bir adet de e, hareket kayışı var. Yani şu elimin altındaki e, bıçağın kayışı, e, hemen yukarıdaki de arkadaşlar e, hareket kayışı. Yani şu şuradaki hareket kayışı, bunu onunla karıştırmayın. Arkadaşlar malı yukarıya doğru kaldırdık. İyice şahlandı. Bakın kayışımızın e, tam da oturduğu yer şurası, gördünüz mü? Şurası. Bakın şuradan şuraya geliyor. Şöyle dönüyor. Şuradan arkaya doğru gidiyor. Aynı şekilde aynı şekilde bu bu taraftan da ee, öyle. Bakın şuraya, şuradaki kayış yerine şöyle geçip arkaya düz bir şekilde gidiyor. Eğer biz bunu şaşırırsak ee, sıkıntı yaşarız. Dolayısıyla bu açıları görmenizi istedim. Şimdi dostlar kayışı değiştirebilmemiz için bakın ee, şu kavramanın üst tarafında şurada bir şöyle demiri var arkadaşlar. O demirden dolayı maalesef kayışı çıkaramıyoruz. E, bu kayışı e, bu kavrama sistemini sökmemiz için de burayı sökmemiz lazım. Burayı çevirince de motor dönüyor.
Ve vidamızı söktük arkadaşlar. Normal şartlarda bunun şu alt kısmında muhtemelen bir aparatı vardır üst tarafı sökmemek için ama bizim elimizde olmayınca maalesef biz bu gösterdiğim yöntemle söktük. Şimdi devam edelim. Şimdicik arka taraftan tuttuk söktük arkadaşlar. Ee, bu kavrama sistemini, baskı balata sistemini ben de ilk defa söktüğümü hemen belirteyim size. Daha nelerin bizi zorlayıp zorlamayacağını işin aslı çok fazla ben de bilmiyorum. Ama önce bir kayış çıkarmamız lazım. Arkadaşlar kayışımızı bir şöyle bir yerinden çıkaralım.
Elini çek çekiyorum ben diyeceğim.
Evet.
Göstereyim. İtiyor. Parmağını çek arkadan.
Dur parmağım araya. Dur dur dur.
İşte parmağını çek arkadan.
Arkadaş niye inat ediyorsunuz? Bakın şunu şuraya ya.
Hadi çevir.
Çevir. Şimdi istediğin gibi çevir ya.
Çevir abi.
İşbirliği yok bunlarda hiç ya.
Evet şimdi arkadaşlar.
Yok arkadaş.
Evet, mal böylelikle yerinden
Bela havledi. Herkes senin gibi olacak.
göbeğe söktüğümüz zaman çıktı.
Tamam abi şunu, şunu al abi.
Evet. Şu kavrama sistemini de şöyle bir yerinden tamamen bir çıkaralım. Görelim bakalım neyi varmış. Arkadaşlar kayışı kasnaktan kurtarmak için bakın şuradan çıkarmamız gerektiğini unutmayalım. Şöylece sökünce de yerine takayım da aramayalım. Evet, bunu buradan kurtardık. Alt tarafı da aynı şekilde şöyle kasnağı yerinden çıkarıp arkadaşlar kayışı buradan kurtardık. Şimdicik kayışı o kadar e, kilitlemişler ki her yerden. Bakın şu halkayı da sökmeden yerinden çıkmayacağını unutmayın. Arkadaşlar kayışımızı temin ettik. Şöyle aşağıya doğru gönderiyorum. Evet hacı. Sen şuradaki halkasını tak Ömer.
Arkaya bakıyorum abi.
Halkayı tak abi sen. Ben şuradaki şu kayışını takayım. Kasnağa geçireyim. V kayış arkadaşlar. Numarasını da birazdan söyleyebilirsem size aktarmaya çalışayım.
Murat abi baktım ben bunu.
Tamam tak hacı.
Şimdi sadece somununu tutturdum. Alt tarafın. Şöyle burada sırt çalışıyor arkadaşlar. Sırt şeklinde çalışıyor. Yani B kısmı değil de kayışın düz kısmı çalışacak şekilde
Hastanedeyim. Benim raporu atayım da hemen işleme girsin.
kayışımızı bakın şöyle yerine geçirdim. Kasnak. Vay ben tüküreyim. Kaçıncı düşürdüm arkadaş? Pulu bir düşürdüm. Şimdi anahtarı düşürdüm. Hadi bakalım ara bul bulabilirsin.
Ya buldum ben buldum.
Aha Ömer buldu. Arkadaşlar kasnakların somunlarını
Çok sıkıyor, o yüzden açamıyorum.
gevşememesi lazım acı. Ah, İyice ah, sıktım. Şimdi buradaki halkayı da e, Ömer arkadaşım halletmiş. Şimdi altının burcu ve içinin çıkıntısını gama girintisine denk, denk getirip yerine alt e, hareket kasnağımızı oturttuk. Şimdi kayışı da şimdi geçirseniz rahat edersiniz. Çok sorun değil. Daha sonra da yerine oturur. Şöyle hafiften arkadan bir asılın bakalım kayışı bir. Tamam. Şimdi öncelikle elektrik soketlerini e, artı eksi olayı bunda muhtemelen yok. Ama ben yine de videodan geri sardım. Kırmızı bu şekilde olacak şekilde yerine e, oturttum.
Öne mi gidiyor?
Şimdi şöyle yapacağız. Bakın bunun e, şurada bir çatal kısmı var. O çatal kısmı şu tam arka taraftaki şu e, demir var ya arkadaşlar. O demire denk geliyor. Tam da arkada kaldı. Denk gelecek şekilde sistemimizi bunun da içindeki şu gama sisteminin tam da buradaki e, girintili gama sistemine denk gelecek şekilde yerine oturtacağız arkadaşlar. Evet, şöyle de çevirebilirsiniz.
Devlet Hastanesi Ömer Mehmet Karan Çocuk Hastanesi.
Evet arkadaşlar, yerine güzelce oturtturdum. Kaçırma, kaçırma.
Açılmıyor.
Kaç döndürüyorsun.
Yok.
Eğer kaçırman elimi. Tamam ya. Elimi yırttırmak demek. Tamamdır.
Götüremiyor.
Evet arkadaşlar.
Götürüne gidecek ya.
Döndürüyorum. Elini çek, elini çıkart, elini çıkart orada.
Evet abi, çevir çevir. Çevir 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 çevir. Çevir.
Elini çıkart.
Çevir hacı. Evet, o da tamam. Tüm bir üniversite bir makineye
Ahmet anahtar vereyim mi?
mücadele eder mi abi? Ediyor işte arkadaşlar. Bakın Ahmet'in ee, şu taktiğiyle kayışı taktık dostlar. Evet, bir çalıştır bakalım ya. Bir çalıştır. Ma ma ma. Bu motor kapağını e, ne için sökmüştük? E, alt tarafındaki e, kavrama sistemini sökebilmek için. Dolayısıyla tekrardan yerine takacağız. Arkadaşlar e, baskı balatanın bakın yayını şu vaziyette yerine Ahmet arkadaşım taktı. Şimdi bir test edelim. Bir çalıştır bakalım hacı. Ya Allah bismillah diyelim. Evet, motoru yatırdığımız için bayağı bir zor çalışabilir, normaldir. Yatırdık ya, yatırdık, normal.
Çalıştırayım mı?
Çalıştır hacı.
Kayıştan geliyor geliyor.
Evet Sayın Ömer Bey. Ya Allah bismillah diyelim. Bas bakalım marşa. Evet. Kayışımız döndü.
Hemen kapattım, bu korktum da ya.
Şimdi tamam tamam dur bir daha kontrol edelim. Ömer korktum diyor. Neden korktu biliyor musun arkadaşlar? Biz biz az önce ne yaptık? Ee, kayışı yerine oturttuk ama e, biz oturttuktan sonra tekrar yerinden çıkmış sıfır kayışı böyle kasnağa kestirdik. Korktuk dediğimiz e, muhabbet bu. Aslında makineden duman çıktı, e, fark ettik duman ama meğerse bunun kesilme dumanıymış. Biz de motoru geriye doğru yatırdık ya, silindirin içine yağ gitti zannettik. Onun dumanı diye tahmin ettik ama maalesef kayışı kestirmişiz. Ee, yani Perşembe günden beri motoru uğraşıyorum. Bir türlü bir düzen aldıramadım. Bakalım ee, inşallah iyice düzen oturtturacağız. Şöyle kayışını tekrardan bir daha e, kontrol ediyorum. Evet, yerli yerinde. Şimdi test isteyeceğim. Bizim mücadelesini verdiğimiz sistem e, hareket sistemi, üstteki kayış, alttaki kayış, bıçak demiştik, üstteki hareket demiştik. Evet, şimdi hareket zamanı. Evet, hareketini et bakalım ya. Evet, devam et hacı. Devam et. Bir git gel bakalım. Git gel. Oh. Vay arkadaş ya. Yaptık yaptık da tabiri caizse şaftımız kaydı.
Nasıl reis? İyi mi? Tamam.
Kızılay.
Hadi, hadi toparlayalım. Evet arkadaşlar. Makinemiz artık çimde. Arkadan dökecek ki Ömer ee, şey normal yani o. Evet. Bence gayet başarılı dostlar. Peki arkadaşlar, böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.